Şehit ailesi şehitleri anma gününde mahkemeden gelen tebligatla yıkıldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Tansu Çiller'in Hatay'ın İskenderun ilçesini ziyareti sırasında görevliyken geçirdiği trafik kazası sonucu şehit olan polis memuru Bülent Güdükboy, mahkeme kararıyla on sekiz yıl sonra şehit statüsünden çıkartıldı. Şehidin ailesine verilen on iki bin lira da geri istendi. on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü'nde gelen karar tebligatı ise şehit ailesini adeta şok etti. Anne Emine Güdükboy duruma isyan etti.
doksan altıda onuncu ayın üçünde görevde ekip otosunda görevliyken polis kıyafetiyle şehit olmuştu. Oğlumu sonradan şehit sayılmadı diye bize cezalar geldi. Benim de ödeyecek durumum yok. Hiç gücüm yok benim. Benim oğlumu versinler, ben de bu parayı ödeyeyim. Ben hiçbir haklarımı da almıyorum ben. Hiç şehit saymadılar emekli sandığı. Ben bir hiç haklarımı almadım. Ben haklarımı istiyorum ya da oğlumu istiyorum.
Niye görev, görevde değil miymiş yani? Niye?
Sonradan görevde değil demişler. Ekip otosunda ölüyor, görev dışı diyorlar. Evine gidiyordu diyorlar. Ben istiyorum oğlumu.